Genellikle burada yazıyorum. Aslında ben yazan biri olarak her yerde yazabiliyorum. Kendimi böyle şekillerde farklı yollarla kısıtlamak istemiyorum açıkçası. Ama burada yazmayı çok seviyorum. İşte ya okuduğum kitaplar ya da işte danışacağım çeşitli kaynaklar burada oluyor. Etrafımda notlarım oluyor, defterim oluyor ve oldukça sessiz bir halde burada çalışmayı çok seviyorum. Günün her saati yine kendimi özellikle böyle zorlamadığım konulardan biri ama açıkçası ben hep gece çalışıyorum. Gece böyle çok geç saatler değil ama böyle akşam yemeğinden sonra gerçekten işte elime kahvemi alıp ondan sonra birazcık işte bir şeyler okuduktan sonra çalışmaya başlamak, gecenin böyle karanlık saatlerine, sessiz saatlerine kadar çalışmak açıkçası çok hoşuma giden yazma rutinlerinden biri. Son dönemde, bilmiyorum, son dönemde son 4-5 yıldır bu yaşla da ilgili olabilir, onu da tam kestiremiyorum. Daha erken uyanıyorum. O yüzden sabahın da serinliğinde yazmak ya da işte bir şeyler okumak açıkçası çok hoşuma gitmeye başladı. Ama her zaman aslında kendimi gece yazan biri olarak tanımlarım. Açıkçası kendimi belli rutinlerle kısıtlamayı hiç istemiyorum. Ama sonuçta bu yazmak da kas gibi, spor kası gibi. Yani ne kadar koşarsanız koşmak istiyorsunuz, ne kadar yazıyorsanız da o kadar yazmak istiyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden belli bir düzende yazmak benim için çok önemli. Ve onun için de o düzen de ister istemez belli rutinleri yanında getiriyor. İşte yazıya geçmeden önce biraz okumak, birazcık gerçekten sessizlikte düşüncelerimi ya da işte hikayeyi tasarladığım hikayeyi düşünmek, belki bir kahveyle eşlik etmek ona ya da bazen hakikaten bir soda ya da su, hani ama içine mutlaka böyle sıvı bir şeyi tüketmek olan bir yazma rutini ve özellikle çok derin bir sessizlik benim çok ihtiyacım olan şeyler. Ama onları sağladığımda tık diye tekrar o yazma haline geri dönüyorum. Özellikle yazarken benim için önemli olan şey, bir önceki yazdığımı mutlaka okuyorum ve onu düzeltip ondan sonra yazmaya başlıyorum. Yani doğrudan oturup yazmak değil açıkçası. O yazma haline girmek, hikayeye girmek, belki onu bir rutin olarak ifade edebilirim, onu bir rutin olarak söyleyebilirim. Ya ben müzik dinlemeyi çok seven biriyim ama ne çok derin bir müzik bilgim var ne de harika bir müzik kulağım var. Hele yazarken ikinci bir katman oluyor müzik ve zorlanıyorum. O yüzden gerçekten hele yazarken kesinlikle bir sesin olmasını zaten istemiyorum. Açıkçası hiç yok öyle bir korkum. Sadece eğer bir şeyin üzerine, bir hikayenin üzerine çalışıyorsam, eğer bir şeyin üzerine odaklandıysam genellikle onu besleyecek olan şeyleri okumayı seviyorum.
Çünkü diğerine yeri olmuyor zihnimin. O yüzden de onu destekleyecek, işte o hikayeyle ilgili arka planı oluşturabilecek, farklı bir bilgi getirebilecek ya da duyguyu besleyecek herhangi bir şeyi okumayı çok seviyorum ve bunu yapıyorum. Bir hikaye oluştururken önce mutlaka deftere not alıyorum. Ve deftere çok detaylı notlar alıyorum. Aklımdaki tam olarak ne? Ve aslında orada neyi anlatmak istiyorum ya da oluşan duygu ne? Onu birazcık anlamaya çalışıyorum. Ve beyin hızımla el hızım birbirine çok yakın geliyor bana özellikle. Bazen beyin daha farklı yerlere de savrulabiliyor. Çok başka şeyleri bir potada eritmeye çalışıyor ve bunu aslında çok başaramıyor. Ama beyin el koordinasyonuna geçtiğinde her şey böyle sıraya giriyormuş ve işte öncelikler kendiliğinden ortaya çıkıyormuş gibi hissediyorum. Ve o ilk sayfaya dökülme hali gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çok da eğleniyorum onu yaparken. Çünkü o biliyorum beynim oradan oraya zıplıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor, yeni fikirler geliyor ama her parlak fikir ya da her fikir iyi olabilir ama işlendiğinde iyi bir şey ortaya çıkacak demek değil. Yazmak benim için hep birazcık daha öyle tanımlıyorum ben. Aslında bir mücadele alanı, varoluşumla ilgili, benim dünyada belki işte baş edemediğim, birey olarak, Hande olarak baş edemediğim konuları birazcık daha konular hakkında biraz daha derinleşip üzerine düşündüğüm ve onlara dair belki kendi çapımda bir anlayış, bir sezgiye ulaşmaya çalıştığım konular. O yüzden de hep aklımda dönen meseleler, mevzular ve özellikle öfke benim için çok tetikleyici bir yerde duruyor yazma konusunda. O yüzden genellikle öfkelerimden yola çıkıyorum. Ve onlar yavaş yavaş, yani duygu temel olarak aslında beni yazmaya iten şey. Ve o duygunun tam olarak ne olduğunu görüp beni öfkelendiren konuya dair fikirler ve düşünceler ve sonra da yavaş yavaş yapı ve hikaye ortaya çıkıyor. Ya eğer öyle bir şey oluyorsa benim için büyük bir problem var. <laughs> Ya ben birazcık daha şey yazıyorum. Yani sezgisel belli yerlerde sezgi oluyor. Ama eğer bu kahramanın nereye gittiğine dair bir soru işaretim varsa yola çıkış noktamda bir hata olduğunu düşünüyorum. O kahraman oraya gidiyor olabilir. O karakter orada olabilir. O zaman çıkış noktamı değiştirip tekrar hani ben demek ki buraya vardım. Benim yaptığım şeyde, düşündüğüm şeyde bir ne derler ona, bir hata demeyelim ama düşündüğüm konuda bir sallanıyor. Denklemde bir bozukluk var demek diye anlıyorum bunu. Ama o tekrar her şeyi soruyorum. Yani sen buraya kadar geldin. Gerçekten anlatmak istediğin şey bu mu? Senin anlatmak istediğin şey şu anki karakterin hizmet ediyor mu? Hizmet ediyorsa ve bu haliyle ise tamam, okey. O zaman devam edelim. Ama eğer bir aksta bir kayış varsa o aksın nereye gittiğini çözümlemeye ihtiyaç duyarım. Tekrar başa dönerim o konuda.
Bu çok güzel bir soru bu arada. <laughs> Şöyle, ben uzun bir süre kimseye okutmuyorum. Fikir aşamasında mutlaka konuşuyorum. Özellikle ben zaten yazmadan önce çok heyecanlanıyorum. O yüzden de hep bir kağıda dökme ve o zihindeki o heyecanı birazcık daha yontma ve onu bastırmaya ihtiyaç duyuyorum. O heyecanı bir atmaya ihtiyacım var. O yüzden de mutlaka konuşuyorum bununla ilgili. Çevremdeki insanlarla, belli başlı tabii ki buna danıştığım, konuşmakta, özellikle yaratıcı konularda konuşmayı sevdiğim, beni doğru yönlendirecek, beni çok iyi tanıyan zaten bir iki kişi var. Onlarla mutlaka konuşuyorum. Ya ben böyle bir şey yazmak istiyorum. Nasıl geliyor kulağa? Böyle bir yere varmak istiyorum. Zaten onlar benim böyle heyecanımı bir dinliyorlar, müsaade ediyorlar bana. Ve ondan sonra biraz politikasını, arka plandaki o durumu tartışıyoruz. Yani senin söylediğin şey gerçekten bu mu? Buraya mı varmak istiyorsun? Nasıl bir şey? Öyküyü şekillendirmekten öte, yani o olay örgüsünden öte o fikri ve duyguyu çok konuşuyoruz ve tartışıyoruz. Varmak istediğin yer doğru mu gerçekten? Bunu söylersem kendimle çelişir miyim? Bunu birazcık konuşuyoruz. Ondan sonra yazma konusunda tamamen yalnızım. Ben özellikle yazarken çok farklı kaynağı okumayı çok seviyorum. Yani bir yazar olarak zaten okumaya çok meraklı bir insanım. Her şey okumayla başlıyor aslında. Benim için öyle başladı. Ben okumayla, yazmayla böyle işte belli bir tanım yapabiliyorum ama okumayla tamamen romantik bir ilişkim var. Heyecanlandığımda, stres olduğumda beni sakinleştirebilen şey okumak ve çok şey okuyorum. O yüzden de çok farklı şeyler okumayı seviyorum. Özellikle grafik roman benim için okumayı çok zenginleştiren ve dinamizm katan bir şey mesela. Özellikle kütüphanemde de çok büyük, geniş bir yeri var. Çünkü orada hem hikayenin bir akışı var, hem görselleştirme var, hem de görselleştirmenin çok farklı formları var. Çok özgür bir alan. Mesela grafik roman. Ben grafik romandan çok besleniyorum açıkçası. Hem yazarken hem de bir okur olarak beni çok heyecanlandırıyor. Her grafik roman yepyeni bir dünyaya açılıyor. O anlamda benim için çok temel okuma pratiklerinden bir tanesi.